Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde V B Net iki bin on ile TabControl'ün kullanımını göreceğiz. Formumuza bir tane TabControl ekleyelim. Toolbox'ta TabControl bulunmuyorsa e, buradan Toolbox'tan herhangi bir itemin üstüne sağ tıklarız. Açılan menüden Choose Items deriz. Daha sonra Choose Items dedikten sonra e, bir pencere açılacak. O pencereden de Net Framework sekmesinden TabControl'ü seçeceğiz. E, ben de Toolbox'ta ekli bir tane formu ekledim. Gördüğünüz gibi yukarıda Tab Page bir, Tab Page iki diyor. Onların isimlerini değiştireceğiz şimdi. İsimlerini değiştirmenin iki yolu var. E, birincisi Tab Page'i seçip seçtikten sonra e, Tab Page'in seçtiğimiz Tab Page'in bulunduğu alana ortasına tıklamak. Gördüğünüz gibi burada Tab Page bir yazdım. Text'i geldi. Buraya yazalım. Sekme bir gördüğünüz gibi değişti. Bunu da değiştirelim. Ve iki. Bu yöntem zor olduğu için ben hiç kullanmıyorum. Ben direkt e, şu dört oka tıklıyorum. Burada TabControl bir seçili oluyor. Tab Page bölümünden Collection diyorum. Burada ayrıntılı özelliklerini açıyorum. Buradan yeni bir TabControl de ekleyebilirim. Silebilirim de. İsimlerini de değiştirebilirim gördüğünüz gibi. Renkleri falan her şey burada bulunuyor. Boyutları her şey burada. Onun dışında bir buton ekleyeyim sekme bire. Sekme ikiye tıkladığımda gördüğünüz gibi buton görünmüyor. Burada ayrı bir buton görünüyor. Buton bir, gördüğünüz gibi burada da buton iki var. Yalnız e, bunu farklı formlar formuş gibi sanmayın. Yani burada mesela bir buton bir eklediniz. Buton birin name'i burada buton bir. Sekme ikiyi açıp da buraya da yeni bir buton bir ekle, name'i yeni buton bir olan bir buton ekleyemezsiniz. Yani iki tane name'i aynı olan item ekleyemezsiniz. Çünkü TabControl de olsa eklediğiniz butonlar, eklediğiniz itemler bir aynı formun içinde olduğu için aynı isimde, e, aynı name'de item ekleyemezsiniz. E, Bunun dışında şöyle bir özellik göstereceğim size. Şimdi mesela oynatayım. Göstereyim de buktan. Bunu tam ekran yaptık. Gördüğünüz gibi bu beyaz küçük kaldı. E, bunun TabControl'ün bizim önceden ayarladığımız ayarı sabit kaldı. Bunu e, şimdi yapacağım ayarı tüm itemlerde kullanabilirsiniz. Butondu, label'dı, hepsinde kullanabilirsiniz. Şimdi TabControl'ü seçiyoruz. Burada özelliklerinden Dock özelliği var. Bunu kare, ortadaki kare yapıyoruz. Şimdi çalıştıralım programımızı. Gördüğünüz gibi e, kare tam ekran dediğimizde tam ekran yapıyor gördüğünüz gibi. Otomatik kendi ayarlıyor. Boyutunu nasıl ayarlarsanız oto-, otomatik büyür gördüğünüz gibi. Bunu diğer her itemde kullanabilirsiniz. Bunun dışında daha anlatılacak. Ee, seçelim TabControl'ü.
Buradan e, yazı tipleri var. Mesela tab kontrolü seçip tab kontrolü seçilir, tab kontrolü seçilirken fonttan bir yazı tipi seçerseniz tüm sekmelerde bu seçtiğiniz yazı tipi şekli uygulanır. Mesela burada bir label var. Buradan Microsoft Sans Serif'i Comic Sans yaparsanız label'ın, buradaki label'ın ve sekme ikideki label'ın e, yazı tipleri değişir. Size benden tavsiye, e, her zaman bu tab base'ten ayarlayın tüm her şeyinizi. Buradan e, tab'ın rengini de ayarlayabiliriz. Red diyelim. Gördüğünüz gibi arka planı red oldu. Ben orada sekme biri seçtiğim için sekme birinki red oldu. Sekme ikiyi seçseydim o da red olacak. O da red olur. White diyelim. Bunu da white diyelim. Ee, bundan başka kullanılabileceğimiz bir e, önemli bir özelliği yok diye düşünüyorum. Yine cursor özelliği var. Üstüne gelince farenin tipini soruyor. Mesela buradan no'yu seçelim. Şimdi göstereyim size. Gördüğünüz gibi fare tipi değişiyor. Burada değişmedi çünkü ben sekme birde seçtim. Ee, başka özelliği varsa onu da göstereyim. Ee, buradan bakalım. Mesela enabled false yaparsanız kullanılamaz tabii ki de. Bunun dışında önemli bir özelliği yok. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek